Edirne Kapıkule sınır kapısında bir minibüste adeta cephanelik çıktı. İkisi susturuculu, beş tabanca ve yirmi iki bin merminin ele geçirildiği operasyonda dedektör köpeği Senta ekiplerin en büyük yardımcısıydı. Olayla ilgili bir kişi tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Önce kokladı, ardından çabucak buldu. Bu görüntüler Edirne Kapıkule sınır kapısından. Türkiye'ye gelen ve içinde beş kişinin bulunduğu minibüs şüphe üzerine durduruldu. Aracı Edirne Gümrük Muhafaza ekipleri X-ray taramasını aldı. Patlayıcı dedektör köpeği Senta'da arama yaptı. Bir müddet sonra aşırı tepki vermeye başladı. Minibüsteki detaylı incelemede ikisi susturuculu beş tabanca, bir havai fişek tabancası ve bunlara ait şarjörle toplam yirmi iki bin mermi ele geçirildi.
Bu çok şey ya.
Silahların sipariş üzerine yurda getirilme ihtimali üzerinde duruluyor. Olayla ilgili olarak gözaltına alınan beş kişiden biri ise tutuklanarak cezaevine gönderildi.